Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu ara videoları biraz sıklaştıracağız. Bu hafta ikinci video. Diğerini de Cuma günü yayınlamıştık biliyorsunuz. Bir süre boşluk verdik. Niye boşluk verdik? Hem Cumhurbaşkanı ile Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görüşmesi tamamlansın. Bakalım sahaya yansıması nasıl olacak? Hem de belki biz de bu arada Doktor Mehmet Hilmi Güler'le bir görüşme yaparız ve bu işlerin neticelenmesi adına bir karar birliğine varırız diye bekledik ama Büyükşehir Belediye Başkanı geldi. Değişen hiçbir şey olmadı. Hatta daha eski belediye başkanının yaptığı fotoğrafla algı verme operasyonuna o da başladı. Ancak güneş balçıkla sıvanmıyor. Daha önce faydası olmamıştı bu durumun. Şimdi de olmayacak. Mesela Orbel'in yol kenarlarındaki parklardaki ücretleri kaldırması da aslında bu söylentilerin üzerine kapatmaya yönelik bir hamlesi. Basını da iyi kullanıyorlar. Parayı iyi ödedikleri için basını da iyi kullanıyorlar. Bu yönde ne kadar kapanmaya çalışırsa çalışsın bu işin açığa çıkmadan kapanması mümkün olmadığını zamanı gelince inşallah anlayacaklar. Şimdi dosya kabarmaya başladı. Dosya kabarınca da bir isim vermek gerekiyor. Artık bir ismi var dosyanın. Bu alışveriş marketi değil BİM. Bu dosyanın adı bundan sonra bazı isimlerin kısaltması olan BİM şeklinde benim açımdan en azından anılacak. Daha önce emekli albaya anlatmıştım sizlere. Burada bir danışman var. Daha önce danışman kırıntısı dedik galiba. Öyle bir şey söyledik. Kusura bakmasınlar. Biraz ağır kaçtı. Bir arkadaşım var İstanbul'da. O bunun üzerine alınmış. Akıllı da bir adam aslında ama nasıl oldu bilmiyorum. Üzerine alınmış bu konuyu. Bu bizim Ordulu eski bakanın danışmanı. Evet, siz hepiniz ismini söylediniz şu anda biliyorum. Dolayısıyla onunla alakası yok. Bu arkadaşımız o. Bu da Doktor Mehmet Hilmi Güler'in Enerji Bakanlığı döneminde danışmanı olan bir isim. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde de Gölge Bakan lakabıyla tanınan, işleri yürüten bir isim. Bu i'nin aslında küçük bir i'si daha var. Buraya yazmadık. Buraya aslında Ordu Büyükşehir'in bütün işlerini yapan, özellikle paraya yönelik bütün işlerini yapan ve rantı devşirip aktaran isim bu adam. Bu yapının buradaki en büyük kozu. Hatta bu adamla ilgili toplantılarda Doktor Mehmet Hilmi Güler'in olumsuz bir kararını bile çok kolaylıkla değiştirebildiği, etki ettiği ve dolayısıyla yönetimde çok fazla etkin olduğunu ben bir yıl önce bizzat Büyükşehir Belediyesi'nde o toplantılara giren birisinden dinlemiş idim. Hatta çok daha vahim bir iddia var. Onu şimdi dillendiremem. Söyleyeceğim yeri zamanı geldiğinde. Şimdi arkadaşlarımız boş durmuyorlar. Hamleler yapıyorlar. Bu hamlelerin bir gerekçesi var. Ben görüyorum altında yatan gerekçeyi. Ordu Büyükşehir Belediyesi ile Doktor Mehmet Hilmi Güler'le bizi düşman yapmaya, karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar ama tabii ben okuyorum bunları. Dolayısıyla hamle yapmıyorum. Ordu Büyükşehir Belediyesi ile Doktor Mehmet Hilmi Güler'le bizim bir düşmanlığımız yok. Kimseyle yok. Biz memleket ve millet yararına iş yapmaya çalışıyoruz. Anlattığımız tüm cümlelerin altında aslında bu var. Diyoruz ki memleketi soyuyorlar. Ey millet, hırsız var. Dolayısıyla bu duruma bir çözüm bulalım diyorum.
Kimseyi deşifre etmiyorum isim isim. Hepsini biliyorum, tek tek söyleyebilirim. Buradan yasal bir şey de çıkmaz. Çünkü ispatlayabilirim. Yapıyı ispatlayabilirim. Şahit de var. İçeride çalışan isimler ölmediler. Şahitler de var. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde her şey ortada. Şimdi size yapılan bir işi anlatacağım. Bu işle beraber çok daha net anlayacaksınız ki aslında yapıyı yöneten isimler bunlar. Doktor Mehmet Hilmi Güler Ankara'dayken ya da Kayseri'deyken ayın 22'sinde alınan bir karar. ORDU BÜYÜKŞEHİR Belediyesi ile bizim kurumsal bir anlaşmamız var. TV52'nin kurumsal bir anlaşması var. O kurumsal anlaşma başlayalı 2 ay olmuştu. İptal edilmiş. Başkan Vekili Celal Tezcan'ın imzasıyla. Bunu bize bildirdiler. Burası Büyükşehir Belediyesi'nde 1000 tane iş varsa doğru olan 2-3 işten bir tanesi bu işti. Yani kimseye rant devşirilmeyen, kimseye hakkından fazla ödeme yapılmayan, doğrulukla yapılmış, düzgün yapılmış bir iş. Daha önce de vardı bizim Ordu Büyükşehir Belediyesi ile kurumsal anlaşmamız Enver Yılmaz döneminde. Sayın Enver Yılmaz'la biz biliyorsunuz can düşmanı olacak kadar kapıştık, savaştık. Ama bu alçaklığı o bile yapmamıştı. Yani bu kadar alçak bir davranışı, bu kadar karaktersiz bir davranışı Doktor Mehmet Hilmi Güler demeyeceğim, Enver Yılmaz bile yapmamıştı. Biz Türkçe bazen eski yeni ayrışımı yaparken kusura bakmayın. Şimdi buradaki amaç beni Hilmi Güler'le karşı karşıya getirmek. Ve İstanbul ekibi de bu yönde faaliyetler gösterirken, Sayın Hilmi Güler'le biz görüşmeye çalışırken üst üste bu tarz hamlelerin yapılıp da Hilmi Güler'in bizimle görüşmemesini ben anlamıyorum. Her tarafta açık var. Her tarafta pislik akıyor. Ama geldiğimiz noktada hamle üzerine hamle geliyor. Neyle ilgili? Kurumla ilgili. Biz bu işlere kurumu hiç bulaştırmadık. Bak ne diyorum? Ben Enver Bey'le büyük bir savaş verdim. İkimiz de kaybettik belki. Ama ben burada savaşmıyorum. Bırakın savaşmayı, daha ayağa kalkmadım. Daha ağzımı açmadım, hamle yapmadım. Dolayısıyla biz daha savaş mavaş öyle bir şeyde değiliz. Biz sadece sorunu çözme evresindeyiz, aşamasındayız. Daha önceki durumdan hatırlayın, bunları kıyaslayın. Benim ne demek istediğimi çok net bir şekilde anlayacaksınız. Ama bu kadar aşağılık hareketler yapılınca yapanları da biliyorum. Büyük bir ihtimalle Hilmi Güler'in bununla uzaktan yakından alakası yoktur. Çünkü ayın 22'sinde verilen bir karar ve dolayısıyla Hilmi Güler'in de il dışında olduğu bir karar. Aslında yapıyı tescilleyen bir karar. Benim söylediklerimin tamamını tescilleyen bir karar. Bunları pekiştireceğim, daha fazla anlatacağım sizlere. Bu adamlar da muhtemelen Hilmi Güler'e farklı farklı şeyler söylüyorlar ki Hilmi Güler o yüzden benimle görüşmüyor. Biz henüz Hilmi Güler'in şahsına gidecek, onu hedef alacak, direkt zan altına bırakacak bir açıklama ya da haber yapmadık. Haber zaten yapmadık. TV52 hiç kullanmadık. Biraz kurumsal etik gereği, yani bir anlaşmamız var. Önünde farklı bir haber, arkasında farklı bir haber olmasın diye aslında biraz televizyonu kullanmadım. Ben buradan sesimin çok fazla duyulacağını biliyorum. Hatta bir önceki videonun, yani Cuma günden önceki videonun Türkiye'de hemen hemen izlemeyeni kalmadı gibi bir şey. Orduyla ilgilenenler arasında bahsediyorum tabii ki. Dolayısıyla gideceği yerlere gidiyor. Ama bir konu var ki ve bundan sonra bazı konular var ki haber değeri taşıyan bazı konular nasıl olsa kurumsal anlaşma iptal edildiğine göre ekranda yer alacak. Enine boyuna yer alacak. Pazartesi günü de bununla ilgili bir haber yapacağız. Şimdi enteresan bir olay çıkıyor sürekli karşımıza. İstanbul'daki arkadaşlar da böyle diyorlar. Belge bilgi varsa ortaya koy. Ya da yolsuzluğu Hilmi Güler yaptıysa Hilmi Güler'in üzerine git. Bizi karıştırma. Herkes minareyi çalmış, kılıfını hazırlamış. İşleri yapmışlar, rantı toplamışlar. Tek bir hamleleri kaldı. O da son düzlükteler şu anda imar. İmardaki paralar da toplandığında ordunun suyunu sıkmış olacaklar. Bütün varlığını götürmüş olacaklar. Bizi de Hilmi Güler'in ya da buradaki çocukların özel kalemi ve başkan vekilinin üzerine salmaya çalışıyorlar. Burada yapılan hamlelerin tamamına yönelik olanı, yani yapılan işlerin tamamına yönelik olanı bir şahıs tarafından yönetiliyor. İmardaki arkadaşımız tarafından yönetiliyor. Oraya albay tarafından gönderilmiş bir isim bu adam. Daire başkanı işe uygunsuz diye imza atmıyor. Bu adam bedel artırarak imza atıyor. Genel Sekreter Yardımcısı belde otelin yıkımına onay vermiyor. Bu adam imza atıyor. İmar planını değiştiriyor, sonra imza atıyor. Bugün geldiğimiz noktada 104 milyon lira tazminatı var. Onunla ilgili de ciddi bir iddia olduğunu, plan aslında tazminatın 60 milyon lira olduğunu, 104 milyon liraya çıkartıldığını iddia eden bir yazı da aldığımı söylemiştim. Belge istiyorsunuz. Ya resmi kurumda belge nasıl olabilir? Resmi kurumda adam kendi hesabına, kurum hesabından para geçirebilir mi? Geçiremez. Ben hırsızlık yaptım diye gösterecek bir belge koyabilir mi? Koyamaz. Resmi kurumda belge nasıl olur? Bir işin gerçek maliyetiyle satın alma bedelini karşılaştırsın. %10-20 opsiyon olabilir, fark olabilir ama daha fazla olan nedir? Daha fazla olan ranttır. Bir gemi örneği verdim. Küçük paralar bunlar, evet. Büyüklerinin hesabını siz yapın diyorum yani. Ben küçüklerin örneğini veriyorum. Gemiyle ilgili çok ciddi bir iddia daha geldi. Gemi kum başında tamir edilmiş. Bedavaya tamir edilmiş. Belediye jest yapmış arkadaş. Ama belediye 398 bin lira fatura kesmiş Ümraniye'ye. Belge değil bence. Yani olabilir böyle şeyler. Normal böyle şeyler. Belde Otel'in ıslahı ile ilgili proje. 33 milyon liraya biten projenin bedeli, yaklaşık maliyeti bence 13 milyon lira. Orada Sayın Bakan'ı da kandırmışlar. Yok işte burada uçuk tehlikesi var, heyelan tehlikesi var falan diye ihaleye 20 bele çıkmak için bir mazeret uydurmaları gerekiyor ya. Orada fore kazıklar var. Üzerine 17 kat bina yapılacaktı. Orada heyelan tehlikesi var diye bedel artırımı yapmışlar 33 milyon lira.
Ya çocuk gibi. Çok arsızca yapılan işler bunlar. Çok arsızca. Olmayan yerden yapılan rant devşirmeleri bunlar. Yani İstanbul'da, Ankara'da belki bu işler göze batmaz ama Ordu'da olmayan yerden borçlanarak çalınan paralar benim kanıma dokunuyor. Doğru değil bu kadarı. İddia ediyorum, araştırılsın. Özellikle Orbel bak. Bu adamlar özellikle Orbel'de yuvalanmışlar. Ekip özellikle Orbel'de. Orbel araştırılsın. Rant araştırılsın. Yani gerçek maliyetlerle satın alma maliyetleri bilir kişiler tarafından araştırılsın. Eğer 250 milyonun altında, 250 milyon liranın altında bir para çıkarsa ben yine bir önceki videoda söylediğim bütün taahhütlerimi yerine getireceğim. Artık limiti büyüttük. Var mı yok mu geçin. Var mı yok mu sorgusunu geçin. Rakam koyuyorum artık ortaya, bakın rakam. Ordu'nun eski borcu, Büyükşehir Belediyesi'nin eski borcu 300 milyon lira civarındaydı. Şimdi borca bakın. Şu an borcu kaç lira bakın. Bunun için muhalefet partisi bir soru önergesi versin. Yazılı bir soru önergesi versin. Bakalım ne kadar borcu gelecek. Buradan görelim her şeyi. Sonra geriye doğru sayarak işin tamamına bakalım. İmarda Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in namusum dediği imarda öyle işler yapılmış ki demek ki bu adamlara namus emanet edilse ne hale gelecek düşünün. Şahısların yerine yeşil alan katılmış. Yeşil alan, milletin kamunun malı olan yeşil alan şahısların yerine katılmış. Yeşil alan imara açılmış, öyle rant alanları var ki aklınız şaşar. Ve biliyorsunuz bir alanı imara açmak için yeşil alan bırakmak lazım. Yeşil alan diye bırakılan yer facia gibi. Bu plan asla geçmez. Asla geçmez. Buradan rant devşirmek için, rant elde etmek için para ödeyen adamlara sesleniyorum. Bak paranızı alın. Bu plan asla geçmeyecek. Bu adam yarın öbür gün kaçar. Kimseyi de bulamazsınız. Son vurgunu yapıyorlar. Son operasyonu yapıyorlar. Oradaki her şeyi bitirdiler. Son imardan vuracaklar ve toparlanıp gidecekler muhtemelen. Zaten dönem bitiyor. Buna fırsat vermeyin. Buna kimse vermesin. Belediyede çalışanlar da dahil. Daha önce de söyledim. Hedef saptırıyor adamlar. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde özel kalem ve genel başkan vekili var. Bütün herkes şimdi onlara düşman. Özel kalemin işini daha önce de söyledim. Adam verilen talimatları yapıyor. Emirir. Eğer bir sıkıntısı varsa Doktor Mehmet Hilmi Güler'in sıkıntısı. Adem Atik belki problemli bir adamdır. Yapıyordur da belki. Ben bir şey diyemiyorum onunla ilgili. Ama yapsa da yapabileceği işin ölçüsü belli. Standardı belli. Ne yapabileceği belli. Ama bu adamlar öyle değiller. O yüzden hedef saptırıyorlar. Bu iki adamın üzerine orduları salarak arkadan parsayı topluyorlar. Malı götürüyorlar altta. Şimdi de aynı şeyi benimle yapmaya çalışıyorlar.
Bizi karşı karşıya getirecekler. Ben işte komutanın adını söylemeyeceğim, danışmanın adını söylemeyeceğim, öbür danışmanın adını söylemeyeceğim. Hilmi Güler'le karşı karşıya geleceğim. Onlar da ne güzel toparlanıp gidecekler, sıyrılıp gidecekler. Hilmi Güler rezil olacak. Biz de düşman olacağız. Plan bu. Yemeyiz. Bizim derdimiz ne? Bizim derdimiz memleketin soyulmasını önlemek. Şu ana kadar soyulanları da yerine koydurulmasını sağlamak. Öyle aldık gittik, oldu bitti yok. Ama bazı arkadaşlarımız da var. Şimdi bizimle ilgili konuşuluyor. Ben duyuyorum mesela. İsa Akçay niye daha önce konuşmadı? Niye şimdi konuşuyor? Bir rant devşirme işi vardı. İşte para istedi, olmadı. Dolayısıyla şantaj yaptı falan filan. Bunu da hemen bir basın medya kuruluşu var. Yayınladı biliyorsunuz. Konuyla tek tek gideceğim. Şimdi bize ithaf edilen iş takipçiliği vardı. Ben İsa Akçay olarak 1 lira takip eden bir adam değilim. 1 lira kendine rant sağlamak için takip eden bir adam değilim. Çünkü buna ihtiyacım yok. Cümle alem bilir. 8 yıldan beri bu orduya ait olan kanalı kendi sermayemle götürüyorum. Var mı böyle destek olan birisi? Para mı verdiniz? Yani birisi getirdi bana 1 milyon 2 milyon para verdi, şunu da kullanma dedi. Yok. Oradan çıkacak para, reklam da, reklam parası da, yani buranın kazancı da iki yakasını bir araya getirmiyor bu kurumun. Ama buna rağmen biz Türkiye'nin en iyisiyiz yerelde. Rakibi kalmadı. Normalde tüm orduların gurur duyduğu bir isim olmamız lazım. Teşekkür edeceği bir isim olmamız lazım. Geçtik onu. Önemli değil. Ama bir de böyle eleştiriler yapılıyor. Zaman içinde işte para istedi olmadı, olmadığı için de böyle oldu. Benim taleplerimin tamamı kurumla alakalı, TV52 ile alakalı, TV52 daha iyi yere taşımakla alakalı. Elbette ki bununla ilgili Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden, Ordu Valiliğinden, işte bilmem kimden taleplerim olacak siyaset yapan insanlardan. Ama ben taleplerimi göstererek yapıyorum. Nereye ne harcayacağımı göstererek yapıyorum. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı'na da böyle bir talebim oldu mu? Evet oldu. Yer tahsisi validen de oldu. Vali Bey de sağ olsun bize bu konuda anlayış sağlamıştı. Aslında bir yerde tahsis etti sağ olsun. Ama şehir merkezinin oldukça uzağında olduğu için bu taraftan bir değerlendirme yapmayı daha uygun gördük. Bakan Bey de bize sağ olsun o zaman demişti ki ben bunu ayarlarım demişti. Buna istinaden bir talebimiz oldu. İşte neydi? İşte Durugöl arazisinin imarını adamlar yok ettiler. Tabii planlarını bilmiyoruz biz ama. Biz dedik ki buradaki imara yardımcı olalım. Ne sizi ne de bu adamları zorda bırakacak bir imar düzenlemesi yapmadan. İşi görelim. Bu adamlar da bize yardımcı olsunlar. En azından bina yapalım. Bana dedi ki Bakan Bey sen bu parayı nereye harcayacaksın? Bütçeyi nereye harcayacaksın? Bana yaz. Yazdım ve kuruş kuruş verdim eline. Yani bina için bu kadar, dekor için bu kadar, malzeme için bu kadar kuruş kuruş verdim. Hepsi. Benim talebim bu. Onun dışında zaten kurumsal olarak çalışıyoruz. Düzenli bir para alıyoruz belediyeden. Ha, şunu sorun mesela. Bu iş olsaydı konuşacak mıydın? Ben bunu kendime yediremem. Konuşacağımı bildiği için bu adamlar zaten bu işi halletmediler. Çok rahat hallederlerdi yoksa.
Yediremem kendime. Ha bizim kurum olarak ihtiyacımız var mıydı bu binaya? Var. Benim başka hiçbir şeye ihtiyacım yok zaten. Kurum olarak bu orduların, bu televizyonun vizyonunu değiştirmeye ihtiyacı var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Çünkü Türkiye'de daha iyisi yok. Şimdi adamlar bizimle burada rekabet etmeye çalışıyor. Geleyim oraya doğru, bir kanalımız daha var biliyorsunuz. 50 kere söyledim. Buradan da söyledim bu ekranlarda. Eşit değiliz kardeşim. Rakip olamayız. Ben Şampiyonlar Ligi'nde, sen Bal Ligi'ndesin. Nasıl karşılaşacağız? Hangi ligde karşılaşacağız? Rakip olamayız biz. Kendi başınıza top oynayıp duruyorsunuz. Kendi aranızda top çeviriyorsunuz. Gol atmaya çalışıyorsunuz. Vuruyorsunuz kaleye ama bakıyorsunuz kale sizin kale. Top size girdi. Şimdi bu arkadaşlar her fırsatta bizim için uğraş veriyorlar. Mesela altın madeni ile ilgili uğraşlarımızın hemen karşısında oldular. Adamların açıklamalarını hemen yayınladılar. Şantajcı öyle böyle devam ettiler gittiler. Muhtemelen oradan da bunun gibi bir anlaşma çıkarttılar. Bunu yaparken. Ama bu adamlar çok dürüst. Hiç tenezzül etmezler öyle şeylere. Çok da güçlüler, çok da paraları var. Hiç tenezzül etmezler öyle şeylere. Hep dürüst yaparlar işlerini. Biz hep para için yaparız yaptığımız her şeyi. Bu arkadaş şimdi Büyükşehir'e geldi hemen. Yani bunlar Büyükşehir'diler hemen şimdi. Büyükşehir'de de aynı konumda yer aldılar. Bizi hemen şantajcı pozisyonuna soktular. Para için yapıyor bu işleri pozisyonuna soktular. Bak ben anlatıyorum. Benim korkacağım, güceneceğim, mahcup olacağım hiçbir hamlem olmaz. Çünkü ben kendime yatırım yapan bir adamım. Geleceğime yatırım yapan bir adamım ben. O yüzden mahcup olacağım hiçbir hamleye adım atmıyorum. Hiç az buçukta kafamız çalışır elhamdülillah. O yüzden sıkıntı yaşamayız. Şimdi ben size anlatacağım parayı kimin devşirdiğini, rantı kimin devşirdiğini. Biz televizyonu bu işleri hiç kullanmamıştık, alet etmemiştik şimdiye kadar. Ama bundan sonra kurumsal anlaşma da iptal olduğu için pazartesi günü bu haberi TV2'de göreceksiniz. Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in namusum dediği imar konusunda İmar Dairesi'nin Ordu ile ilgili yaptığı değişiklikler biraz önce de söyledim. Tam bir rezalet. Ama bu rezaletin bir parçası olan arkadaşlarımız var. Onlar hiç rant devşirmezler, para kovalamazlar. Onlar sadece dürüstlükle iş yaparlar. Paraya da ihtiyaçları yoktur zaten. Yaptıkları her işi dürüstçe yaparlar. Şimdi bu dürüst arkadaşların Şirinevler'de bir eğitim üssü var biliyorsunuz. Orası eğitim arsasıydı. Eğitim alanı için ayrılmış bir arsaydı. Milli Eğitim'e görüş yazıldı. Okul yapımı uygundur denildi ve arkadaşlar okul yaptılar. Allah da razı olsun. Güzel de hizmet yaptılar, yapıyorlar yani. Şimdi o okul alanı normalde 16.400 metrekareydi. Bu küçük patron, buradaki küçük patron burada değişiklik yapmış. Yani çetenin küçüğü, küçük başı buradaki. Eğitim alanını 12.000 metrekareye çekmiş. Adamların 4.000 dönüm yerine çökmüş değil mi? Neyi söylüyorsun diyorsunuz siz de muhtemelen. Ne bu adamlara hani atıfta bulunmanın sebebi ne diyorsunuz? Sonra o 4.000 dönümü ne yapmış biliyor musunuz? O 4.000 dönümü eğitim alanı olarak ayrılan 4.000 dönümü ve Milli Eğitim'e görüş sormadan mümkün değil imara açılması. Konutu açmışlar.
4000 dönüme konut yapacaklar Şirinev'de. Nasıl? İmarı kim devşiriyormuş? Kimmiş düzgün olan? Çok iyiler, çok dürüstler, çok düzgünler. Rantla işleri olmuyor. Ben kovalıyorum rantı. İcraat ortada. Orada bir de küçük bir detay var. Onu da söyleyeyim. Belki benim gözümden kaçmış olabilir. Normalde orada 4600 metrekare yeşil alan varmış. Yapılan bu değişiklikle beraber yeşil alan da pardon 5100 metre yeşil alan varmış. Yapılan bu değişiklikle beraber de 4600'e düşmüş yeşil alan. Yola mı ayrıldı acaba? Bilmiyorum. Belki yola ayrılmıştır. Bunun da şeyini sağlamasını siz yapın. Bu aynı arkadaşların birçok yerde şeyi var, imarı var. Bir tanesini daha örnek vereyim size. Gerisini siz artık bakarsınız. Haber değeri taşıyorum bilmiyorum. Ben haber yapacağım pazartesi günü. Bakalım imar namusum diyen bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın imar daire başkanı, imar dairesi nasıl düzenlemeler yapmış siz görün orada. Cumhuriyet Mahallesi'nde hemen köprüyü geçince bir arsaları vardı bu arkadaşların. Turizm alanıydı yolun kenarında. Turizm alanı. Orası yarısı ticariye çevrilmiş. Düşünün orada iş yerlerinin değerini ve dolayısıyla kazanılan rantı göz önüne alın. Hemen arkası orta seviyeli ya da düşük seviyeli konut alanıydı. 4 kattı yani. Şimdi yüksek seviyeli konut alanına çevrilmiş. Ama rantı ben devşiriyorum değil mi? Ben kovalıyorum, ben tehdit ediyorum. Bu işleri ben yapıyorum ama para bizde yok. Bize de iş yok, iş de yok bizde yani. Kim yapıyormuş işi millet? Kim götürüyormuş parayı? Şimdi Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ve yetkililerinin sorması lazım. İmar Daire Başkanı'na. Kardeşim sen kime çalışıyorsun? Bu değişiklikleri kimin için yaptın? Buradan ne kazanç elde ettin? Resmi mi? Gayri resmi mi? Çünkü bir giriş olması lazım. Resmi ya da gayri resmi yasal olan sıkıntılar hariç. Yani bir eğitim arsasının konuta çevrilmesi zaten belediyenin ukdesinde yapılacak bir iş değil. Milli Eğitimden görüş alınarak yapılması gerekir. Bunun dışında bahsediyorum. Birçok yerde sıkıntı var. Birçok yerde. Hepsini tek tek dillendirip konuşacağız zaman içinde. Bunların hepsini masaya yatıracağız. Madem öyle vatandaşlar da herkesin ne yaptığını, nasıl iş tuttuğunu görsünler. Öyle çamur atmayla iz kalma işi eskidendi. Madem konuşuyoruz, madem temiz toplum diyoruz, herkes gereğini yapacak. Ben itiraf ediyorum bak, ben anlatıyorum. Benim bir amacım vardı, hala da var. Bir şekilde o binayı çakacağım. Bir şekilde o plazayı çakacağım yani. Bir şekilde yapacağım. Ama kendi sermayemle, ama bir şekilde uğraşarak, ama ordularla yapacağız. Çünkü hep ne diyoruz? Kurum benim değil. Bu kurumun ekstra desteklenmesi lazım. Tüm millet tarafından, camia tarafından ekstra desteklenmesi lazım. Tüm Türkiye'ye lazım. Sadece Ordu'ya değil, tüm Türkiye'ye. Kim konuşabilir? Tehdit, şantaj, her şey var. Kim konuşabilir? Benim yaptığımı kim yapabilir? Hangi televizyon bu kadar ortada dik durabilir?
Yine de yapmaya devam edeceğim. Gücü yeten hodri meydan. Hodri meydan. Öyle oradan sallamayla olmuyor. Öyle yapacağız, böyle yapacağız demeyle olmuyor. Meydan burada. Biz bunları konuşmaya devam edeceğiz. Dosya kalınlaştıkça aktarmaya devam edeceğiz. Videoları sıklaştırmaya devam edeceğiz. Haber bültenlerini de kaçırmayın. Tavsiye ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Veda edelim. Hoşça kalın.